Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bütün kümesteki hayvanları sizlere tek tek göstermeye çalışacağım. Splash Viandotlardan başlamak istedim. Bakın horozumuz ciddi bir tüydeydim. <clears throat> Çok şükür sırt tüylerini falan çıkartmaya başladı anca. Yani hiç tüy kalmamıştı sırtında. Tavuklarda da bakın şöyle boyun altlarında biraz tüy eksikleri kaldı. Yumurtaya başladılar zaten. Bakın tüy dönemleri artık geçiyor. Bundan sonra hayvanlar inşallah güzel güzel yumurtalarını yapacaklar. Duman sen de mi tüydesin? Duman da tüyde. Şimdi bu arada şu şeyden bahsedeyim. Geçen gün Fatih abinin orada konuşmuştuk. Şimdi bakın ben bu tarafı yeni temizledim. Ama bakın yerler tüy dolu. E şimdi bu hani kümesin pis olduğu anlamına gelmiyor da hayvanlar tüy döküyor. Yani ister istemez bakın şöyle tüyler oluyor. Halbuki altı mis gibi talaş, daha yeni. Ama dediğim gibi bu şekilde böyle yerler talaş olabiliyor. Bu arada sultanlarımız maşallah iki tane de yumurta yapmışlar. Onlar da bakın tüydeler. Hatta şu bacağındaki yeni çıkan paçalardan bile anlayabilirsiniz tüyde olduklarını. Berk de şu anlık iyi gözüküyor. Ya bakayım gel. Atla aşağı. Atla. Lan atla. <laughs> Tüneyi sallıyorum atlamıyor. Ah tüyü koptu. Lan Berk. <laughs> Berk'i aşağı atlatamadık arkadaşlar. Sultanlara zaten güzel bir standart videosu çekeceğim. G S G'ler tüylerini yapmaya başladı. Bakın G S G'ler de tüy dökmüştü. Özellikle bakın şu tavuk mesela boyun altında tüy kalmamıştı. Bakın hayvan artık tamamlamaya başladı. Yine aynı şekilde şu. Yani bende tüy aslında çok uzun sürmüyor. Bir ay kadar bir zamanda tüy dönemleri geçmiş oluyor. Ondan sonra da inşallah güzel güzel yumurta almaya devam edeceğiz. Bakın G S G Viandotlarımız. Sultanları gösterdik. Rusyan Orlov. Rusyan Orlov kendime büyütmem lazım. Bu kızımızın ayağı topal. Bayağıdan beri. Yani yapacak bir şeyi de yok. Yapılacak bir şey yok ayağına. Böyle topal. Muhtemelen şu tahtanın arasına sıkıştırdı. Yoksa sağlık problemi yok ama ayağı topal işte yani. Olabiliyor maalesef. Bunlar da tüylerini iyice tamamladı. Kız. Bakın yemlerin içine de talaş girmiş biraz.
Diğerleri de tüylerini yaptı. Bu şey fazla işe yaramadı arkadaşlar. Nedir onun adı? Sırtlıklar çok fazla işe yaramadı açıkçası. Bakın o mesela şu arkadaki tavukta daha geçen güne kadar takılıydı sırtlığı. Ama çok fazla işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Maalesef yani. Sırtlık alıp hani hayvanlar rahat etsin, sırt tüyleri dökülmesin diye düşünenlere çok fazla tavsiye etmiyorum. Kızım ne var, kameraya mı gireceksin? Gel. <laughs> Allah Allah. Renkleri çok güzel. Bu renkte başka hayvanlar da gelecek. Yani porselen tarzı. Evet, burada kim varmış? Burada altın zibritler. Altın zibritler de tüydelerdi arkadaşlar. Bayağıdan beri yumurta alamadık. Bu arada şuraya bir su damlamış. Su mu acaba, yumurta mı kırılmış? Havalar artık kışa dönmeye başladık. Bu da tüyde. Bakın tüy yapısı bayağı bir değişti. Ama daha tamamlayamadı kendisini. İyi, yemlikleri bayağı dolu. Altın zibritlerimiz iki artı bir. Dükkanda bir iki tane daha tavuk büyüyor. Onları muhtemelen buraya ekleme yapacağım. Gümüş zibritler yine bitmek bilmeyen tüy dönemleri. Bakın bu özellikle bayağı bir bozuldu tüyü. Kızım gel. <laughs> Kaçmayın kızlar. Horoz arkada. Hiç yanaşmıyor. üç, beş artı bir gümüş zibritle de devam ediyoruz. Ve alta son olarak Fatibolar. <laughs> Fatibolar. Fatiboların bir detaylı videosunu çekemedik. Böyle bari videolarda ara ara göstereyim diyorum. Alttan çok güzel yavrular geliyor arkadaşlar. Yani rengarenk, siyah kar yağdısından aynı rengine kadar. Evet. <laughs> Bakın hayvanlar. Kimisi tam güzel tepeli çıkıyor arkadaşlar. Kimisi de bayağı güzel paçalı çıkıyor. Ya böyle karışık köy tavuğu niyetine hobi için beslemek isteyen arkadaşlara bunları yumurtalarından ve civcivlerinden yardımcı olmak isteriz. Zaten çıkım videolarında da civcivlerini sık sık gösteriyoruz. Bakın tavuklar ve horoz hepsi e, tepeli ve hepsinde az da olsa paça var.
Tepe artı paça bakın mesela şunun paçası biraz daha fazla. O yüzden mesela bunun yavruları biraz daha paçalı çıkıyor. Böyle karışık sürprizleri sevenlere tavsiye edebileceğim bir grubumuz. Evet Berk. İndin mi oğlum aşağı? Gel bakayım. Gel bakayım gel. Oğlum ne utangaç adamsın, bir gel. <laughs> Gelmiyor. Kız. Şu çok korkak arkadaşlar. Şu, şu acayip ürkek. Niye öyle oldu anlamadım. Halbuki hepsi beraberler hep. Şimdi bugün olan yumurtaları toplayıp dükkana götüreceğim. Yükleme var. Bugün yumurta yüklemesi yapacağım. Oo, size yem vermedik mi? Evet, hepsinin yemlerini verdik. İspençlere yem vermemişiz. Durun bakayım, durun. İspençler bayağı ehilleştiler. Bir dönem bayağı bir kaçıyorlardı ama son zamanlarda böyle iyi, karınları tok ya. Bayağı bir kursağı şiş. Son zamanlarda bayağı bir alıştık. Evet kızlar. İyi maşallah. İspençler güzel. Zaten tanıtım videosunda da hepsini tek tek incelemiştik. Şuna ne olmuş? Lan dur. Kafası sıkışmış ya hayvanın. Ne yapıyorsun kızım? Şuraya kafası sıkışmış arkadaşlar. Neyse bunu iptal edelim ya, böyle kafa sıkışması falan. Maazallah. Sıkıntı çıkmasın. Aslında ilk başlarda iyiydi bu yemlikler de.
Sonradan yırtılınca kenarı şöyle yere bırakayım en azından. Hop, elimi ısırma. Manyak. Evet Hayati Bey. Hayati de tüylerini tamamlıyor. O da bayağı bir tüydeydi. Bakın Black Motlet Ligorin tavuğumuz da artık tüyleri yapıyor. O da inşallah eski güzelliğine kavuşacak. Alın çık şuradan. Maşallah. Bakın arkadaşlar bayağı ciddi bir tüy sıkıntısındaydı. Hemen hemen tüylerini tamamladı. Bir iki haftaya inşallah tamamen toparlayacak. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Burayı da inşallah bir sonraki videoda bütün hayvanlarımızı gösterelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.